Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hep birlikte tavuklu pilav yapacağız. Yapacağımız pilavın malzemesi: bir bardak suyu bardağı e, pirinç, bir bardak nohut, bir çay kaşığı bardağı şariye, yarım bardak ayçiçek yağı, yarım bardak zeytinyağı, bir kaşık tereyağı, bir dilim limon, üç kesme şeker, şeker, bir tatlı kaşığı da tuz. Çünkü tavuğa da eklemiştik. Tuzuna bakacağız, ondan sonra ayarlayacağız tuzunu. Tavuklarımız pişti. Altını kapatıyoruz. Tavuklar pişti. Çıkardık. Şimdi suyunu pilava kullanacağım. Pirincimizin nişastası gidene kadar yıkayalım. Yıka. Şimdi yarım bardak ayçiçek yağını döküyor. Şariyesini kavuralım. Yarım çay bardağı ayçiçek yağını ekledik. Bir çay bardağı şariyesini ekledik. Şimdi pişiriyor. Şariyemiz kavruldu. Şimdi yarım bardak çay bardağı zeytinyağını bırakıyorum. Üstüne pirincini kavuralım biraz. Bir kaşık da tereyağını bırakalım. Bir tatlı kaşığı tuz. üç tane de kesme şeker. Bir dilim limon sıkalım içine. Üstüne de nohut bir bardak.
Kavrulsun biraz. Pirinçler kavruldu. Üstüne suyu ekleyeceğim. Bir bardağa iki bardak.
Bu arada haşladığımız tavuk suyu.
Bir bardak pirince iki bardak tavuk, tavuğun suyunda altını kısalım, pişmeye bırakalım. Pilavımız pişmiş. Çok karıştırmayalım. Kapatalım altını, demlenmeye bırakalım. Arkadaşlar pilavımız pişti. Hazırladık. Şöyle size göstereceğim. Pirincimiz tane tane oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel.